Tekrar merhaba. Geçen videoda biraz hızlı gittik ama şunu netleştirdiğimizi umuyorum. Şekildeki gibi basit bir kaldıracım varsa, kuvveti uyguladığım noktayla destek, destekle de kaldıracın uyguladığı kuvvet arasındaki uzaklıkları biliyorsam, söz konusu bu iki kuvvet arasındaki ilişkiyi de biliyorum demektir. Giriş kuvveti. Evet, kuvvet deyip geçmemem lazım, giriş kuvveti demeliyim. Neyse, giriş kuvveti çarpı, giriş kuvveti ile destek arasındaki uzaklık eşittir çıkış kuvveti çarpı çıkış kuvveti ile destek arasındaki uzaklık. Geçen videoda öğrendiğimiz bu kuralın çıkış noktası şuydu. Enerjinin korunumu uyarınca giren iş, çıkan işe eşit olmak zorundadır. İş dediğimiz nedir? Enerji transferidir. Demek ki giren enerji transferi, çıkan enerji transferine eşittir. Tabii sürtünmeyi ve diğer enerji kayıplarını ihmal ediyorum. Peki bu bilgi gerçek hayatta ne işimize yarayacak? Şöyle söyleyeyim, bu bilgiyle bir sürü sorun çözebiliriz. Diyelim ki 100 Newton'luk bir cismimiz var. İşte 100 Newton. Ve ben biliyorum ki ne yaparsam yapayım, tüm gücümü kullansam bile aşağı doğru uygulayabileceğim en büyük kuvvet, bir saniye başka türlü çizeyim. Amacımın 100 Newton'luk bir yükü kaldırmak olduğu iyice belli olsun. 100 Newton'luk cismim burada, 100 Newton. Aşağı doğru uygulayabildiğim en büyük kuvvet de sadece 10 Newton diyelim. Buraya kadar tamam, değil mi? Yani bu yükü kaldırabilmek için kendi kuvvetimi 10 ile çarpmam lazım. Bakalım nasıl olacak? Giriş kuvvetim 10. Destekten uzaklığı hesaplayacağım. Giriş kuvvetim 10 dedik. Uzaklığa da giriş uzaklığı diyelim. Çıkış kuvvetinin 100 olmasını istiyorum, değil mi? Bu da çıkış uzaklığı olsun. Desteğim buradaysa, giriş uzaklığı burası, çıkış uzaklığı ise burası. Başka bir renge geçeyim, burası çok monoton oldu, çok monoton oldu. Buradan buraya kadar çıkış uzaklığı. Şimdi bakalım giriş uzaklığının çıkış uzaklığına oranı ne olmalı? Her iki tarafı da 10'a bölersek, giriş uzaklığı çıkış uzaklığının 10 katı olmalı. Değil mi? 100'ü 10'a böldük. Yani destekle ağırlık arasındaki uzaklık. Mesela 5 metre ise, kuvveti uyguladığım nokta ile desteğin arasının bunun 10 katı olması gerek. Yani 50 metre olmalı.
Yani her halükarda bu uzaklığın bu uzaklığa oranı 10 olmak zorunda. Tamam, öyle yaptık. Peki şimdi ne olacak? Makineyi bu şekilde tasarladım. Böylece buradan uyguladığım 10 Newton'luk kuvvetle, ki bu aşağı doğru uygulayabildiğim en büyük kuvvet, buradaki 100 Newton'luk yükü kaldırabiliyorum. Çünkü yok öyle 3 kuruşa 5 köfte. Karşılığında aşağı doğru çok daha büyük bir mesafe boyunca bastırmam gerekiyor. Yükün bir birim yukarı hareketi için tam olarak 10 birim boyunca aşağı hareket ediyorum. Böyle olması gerekiyor çünkü tekrar ediyorum, giren iş, çıkan işe eşit olmak zorunda. Tabii sihirli bir makine üretmediğiniz sürece. Ha, üretebiliyorsanız tabii bu videonun başında ne işiniz var? Gidin üretin, trilyoner olun. Ama gerçekte bir makine karşılıksız iş üretmez. Karşılıksız enerji de üretmez. Bir yerlerden enerji almak zorundadır. Hatta çoğu makine sürtünme veya başka sebeplerden enerji kaybeder. Bizim örneğimizde bu tarafta 10 Newton'luk kuvvet çarpı belli bir uzaklık kadar iş yapıyorsam, bu taraftaki iş de buna eşit olmak zorunda. Yani şimdiki durumda sistemde sürtünme varsa yük kaldırılamaz. Çünkü zaten ucu ucuna iş yapıyoruz. Başka bir problem çözelim. Aslında hepsi aynı formülle çözülüyor. Şimdi bir başka basit sisteme bakalım. Yine düz bir çizgi çekeyim. Hemen hallediyorum şimdi. Bu tip sistemleri öğrendiğimiz diğer kavramlarla birleştirerek siz de yeni problemler üretebilirsiniz. Ama şimdi buraya odaklanın. Şimdi diyelim ki buradan bastırıyorum. Yok, bir saniye, öyle değil. Buradan aşağı bir kuvvet uyguluyorum. Bu uzaklık 35 metre olsun. Bu uzaklıksa 5 metre. Ve bu kola buradan aşağı doğru 7 Newton'luk bir kuvvet uyguluyorum. Ve bu kolla ne kadarlık bir ağırlığı kaldırabileceğimi bulmak istiyorum. Ne kadar ağırlık kaldırılabilir? Yine aynı formülü kullanacağız. Momentler. Bu sözcüğü daha önce kullandım ama hatırlamıyor olabilirsiniz. Desteğin iki tarafındaki momentler birbirine eşit olmalı. Yani giriş momenti, çıkış momentine eşit olacak. Neydi moment? Moment, kuvvet çarpı kuvvetle destek arasındaki uzaklıktır. Kuvvet çarpı kuvvetle destek arasındaki uzaklık. Yani giriş momenti 7 Newton çarpı 35 metredir. Dikkat edin, bu iş değil. Çünkü buradaki 35 metre kuvvetin aldığı yol değil. Kuvvetin aldığı yol şöyle bir şey. Ama bu 35 metrenin bu yola oranı, bu taraftaki uzaklığın bu yola oranını verir. Neyse, buradaki nicelik yani 35 metre çarpı 7 Newton momenttir. Ve bu taraftaki momente, yani çıkış momentine eşittir. O da neye eşit? 5 metre çarpı makinenin kaldırma kuvveti.
Buna çıkış kuvveti diyelim. Her iki tarafı 5'e bölerek çıkış kuvvetini bulabiliyoruz. 35'i 5'e böl, 7 eder. O zaman 7 çarpı 7 eşittir çıkış kuvveti. Yani 49 Newton. Aslında daha en başından belli oluyordu. Bakın bu kolun uzunluğu, bu kolun uzunluğunun 7 katı. Yani giriş kuvveti 7 Newtonsa çıkış kuvveti de onun 7 katı olacak demektir. Ve tabii cismi bu yönde 1 metre hareket ettirmek için bu tarafı 7 metre aşağı indirmemiz gerekir. Böylece de giren işimiz, çıkan işimize eşit oluyor. Umarım kafanızı karıştırmamışımdır ve kaldıracın çalışma prensibine dair bir şeyler öğretebilmişimdir. Bundan sonraki birkaç videoda makara ve palanga gibi diğer basit makinelere giriş yapacağız. Makaranın nesi makine, o da ayrı konu ya, neyse. Gelecek videoda görüşmek üzere.